Bence gayet
Bu da bir arttırılmış gerçeklik Sayın Bakanım. Bugün gördüğünüz sanal gerçeklikti.
evet. Bence çok iyi. Değil mi?
Abi şey yapıyor bak. Hani bak böyle şeyler ekliyor.
6'ya varmadan atarım ben şimdi. 6'ya varmadan atarım.
Sana gerçek.
Birazdan geri gelirim.
Objeler ekleniyor değil mi?
Aynen abi. Sana gerçeklik diye.
Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi'ndeki makamından ise Mustafa Elitaş Bakanımız katılıyorlar. Ben de zaten genel merkezden katılıyorum.
Ama farklı mekanlardan katılıyoruz.
Ama farklı odalardan, evet, farklı ortamlardan katılıyoruz.
Evet.
Şimdi Metaverse ile ilgili çok kısa bir bilgilendirme yapalım. Metaverse aslında yani epeyce uzun bir zaman önce gündeme gelmiş bir kavramdır ama gelişen teknolojilerle son dönemde popülerlik kazandı diyebiliriz. Sanal gerçeklik, artırılmış gerçeklik ve blok zincir teknolojileri bu ortamın yapı taşlarıdır diyebiliriz. Özellikle blok zincir teknolojileriyle bu dijital varlıklar veya dijital mülkiyet kavramının mümkün olduğu da anlaşılmıştır ve bu bağlamda Metaverse çalışmaları da hız kazanmıştır. Bu alan tabii yeni başlayan bir alan, hızla gelişecek bir alan, birçok sektörü de etkileyecek bir alan olduğunu değerlendiriyoruz. Ama bizler için en önemlisi Türkiye'mizin liderlik alabileceği veya önemli mevcudiyet gösterebileceği bir alandır.
Benim İsmet Karakaş. Evet, Argo Ajansı müdürüyüm.
Sayın Bakanım siz isterseniz, Mahir Bakanım siz buyurun isterseniz.
Aslında tabii bu toplantı Metaverse ortamında yapılan Türkiye'de ilk siyasi toplantı. Çok farklı ortamlardan aynı mekanda, yani aynı dijital platformda bir araya gelen 4 kişilik bir toplantı. Sayın Mustafa Elitaş Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden canlı olarak katılırken biz farklı mekanlardan bu platformda şu anda siz de aslında şöyle baktığınızda içinde bulunduğunuz farklı bir dünya, yani bu gördüğünüz aslında Metaverse dünyası. Bunun güzel tarafı şu, Fiziki coğrafyanın ortadan kalktığı, internet coğrafyasında farklı şehirlerden, farklı ülkelerden insanların bir gözlük aracılığıyla ortak bir platformda buluşup rahat bir şekilde toplantılarını yapabilecekleri bir ortam. Ben Bilgi İletişim Teknolojileri Başkanlığımıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu çalışmayı ve bundan sonra da tabii bu dijital dönüşümün bir sonucu olarak bu alanda yapılması gereken hem finans anlamında hem hukuk anlamında ciddi regülasyonlar gerekiyor bu alanda yapılması gereken. Biz toplantıda bunları da değerlendirdik. Bugün özellikle kripto varlıklarla ilgili yapılacak yasal düzenleme konusunu konuştuk. Genel çerçeve buydu. Mustafa Başkan da belki bir şeyler söylemek ister.
Ben öncelikle Ömer Başkanıma ve ekibine teşekkür ediyorum. Bilgi ve İletişim Teknolojileri Başkanlığı Türkiye'de siyasi olarak bir ilki gerçekleştirdiler. Hakikaten çok önemli bir alem bu sanal alem. Bu sanal alemden uzak durabilmek mümkün değil. Çünkü dünyadaki çok hızlı bir gelişim ve değişimi de beraber izliyoruz. Tıpkı kripto varlıkların 10 sene önce çıkıp şu anda hayatımızın çok önemli bir unsuru haline gelmesi gibi, bugün de Metaverse üzerinden yapılacak toplantıların ileride daha da hızlı bir şekilde geliştirilip hayatımızın önemli bir parçası haline geleceği kanaatindeyim. Ben tekrar Ömer Başkanım ve ekibine bize bu imkanı yaşattıkları için, dünyadaki gelişen hızlı bilişim ve teknoloji olaylarıyla ilk anda bizi tanıştırdıkları, buluştukları için teşekkür ediyorum. İnşallah gelecek daha iyi olacak diye ümit ediyorum.
Şimdi AK Parti her alanda olduğu gibi bu alanda da bir ilki gerçekleştirdi. Bilgi ve İletişim Teknolojileri Başkanlığımız uzunca bir süreden beri altyapısını hazırladığı bir çalışmayı bugün hayata geçirdi. Dijital dönüşümün kaçınılmaz bir sonucu olarak aslında teknolojik anlamda ortaya yeni çıkan değişimi, dönüşümü, bilgi teknolojileri başlığı altında özellikle Metaverse toplantısı çok kıymetliydi. Bugün sosyal medya platformları üzerinden ciddi bir etkileşim söz konusu ama şimdi bütün bu platformların bir araya geldiği ve bu platformların bir araya gelmesiyle beraber Farklı ortamlardan dijital bir ortamda sanal bir gerçeklikle kişilerin bir araya gelmesi ve toplantı yapması son derece kıymetli. Bir de oluşan bu yeni dünyanın hukuku, yani yapılması gereken regülasyonlar ciddi bir deneyimlemeyi de gerektiriyor. Mesela bugün biz bu ilk toplantıda kripto varlıklarla ilgili yaptığımız yasal düzenlemenin aynı zamanda bir değerlendirme toplantısını da gerçekleştirdik. Bu açıdan son derece faydalı oldu. Ben hem genel merkezimize hem de Sayın Ömer İleri Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Biz AK Parti olarak dijitalin siyasetini yapıyoruz. Burada vurgulamak istiyorum. Dijital siyaset değil, dijitalin siyaseti. Yani bizatihi dijital gelişmeleri, teknolojik gelişmeleri siyasetin bir konusu haline getiriyoruz. Çünkü siz de takdir edersiniz ki bu gelişmelerin sadece teknik boyutu değil, hukuki boyutu, ekonomik boyutu, toplumsal boyutu, bunların hepsi siyaseti ilgilendiren konular. Bu bağlamda biz AK Parti olarak zaten kamuoyu da takip ediyor. Kripto varlıklardan tutun, sosyal medya mecralarına kadar birçok alanda politika geliştirmeye, gerek vatandaşımızı koruyacak ama aynı zamanda Türkiye'deki inovasyon gücünü ortaya çıkartacak açık mevzuatlar ortaya koymaya çalışıyoruz.